Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte önümüzde gördüğünüz bu kartlardan seçeceğiz.
Merhaba.
Onların içlerinde sayılar yazıyor. Sonra bunların içinden çıkan sayılara göre oradaki kartların üstünde yazan sayıları bulacağız ve aynı sayıyı alıp oradaki eşyalardan da alıp, yani hangi sayınınki ise o eşyayı alıp onlar bizim böyle yanımıza duracak. Biz böyle bir challenge yapmaya karar verdik annemle. Yani daha doğrusu ben karar verdim. O zaman hadi hemen videomuza geçelim. İkimiz aynı anda seçeceğiz.
Tamam.
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu seçtim.
Benim 9 geliyor.
Bir, bir numara.
Arkadaşlar bu arada kameradan gözükmüyormuş. Biz hemen alalım. Dur anne, sen otur istiyorsan. Ben sana hangi dedim?
Tamam. Sana bir numara.
1, bana da 9. Ben hemen alayım. 1 numara, 1 numara, 1 numara. Anne kremini kazandım. Ben de 9 numara, 9 numara. Ben de tarağımı aldım arkadaşlar. Tarağımı aldım. Neyse, şöyle kenara koyayım. Hadi o zaman hemen videomuza devam edelim. Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu seçtim.
2 numara.
6 numara.
Şuraya koyalım. Evet, şimdi ben sana kaç gelmişti?
6.
6. Bakalım 6, 6, 6, 6. 6 nerede? 6. 6'yı bulamadım. Ya anne, en güzel defterimi kazandım. Bakar mısınız arkadaşlar? Hem de unicorn'u. Ya anne ya. <laughs> Bana kaç gelmişti? 2. Evet, 2 numara. 2 numara kaç geldi? Arkadaşlar annemin bu dev çantasını kazandım.
En sevdiğim çantanı kazandın ama.
Evet. Çantayı şu yere koyalım. <laughs> Neyse, evet, hadi devam edelim anne. Hadi ben de bunu istiyorum.
8.
4. 4 numara.
Bana da 8.
8'i sana hemen teslim edelim.
Ay yaşasın benim.
Benim kaçtı?
4.
4. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Popit'imi aldım. Popit. Evet hadi o zaman gene seçelim. Hadi ben istiyorum.
7.
10 numara. 10 numara. O zaman anneye sana hemen 10 numara. Ay 7 numarayı verelim. 10 numara benim. Ben de kitabımı kazanıyorum. Çok seviyorum hem bu kitabı.
Arkadaşlar farkında mısınız? Ben annemin eşyalarında en sevdiğini aldım. Annem de kendi eşyalarını, benim en sevdiğim eşyalarını aldı. Ve diğerleri hep annemin eşyalarıydı. Benimkiler de benim eşyalarımdı yani. Çok garip oluyor. Şimdi en sona benim minişim ve 3 numaralı şeker. Umarım minişimi kazanır. Ben de.
5 numara.
Ya. <laughs> Ben annemin bunu kazanıyorum. Annem de benim minişimi alıyor.
Fırçam gitti.
Ya.
En sevdiğim allık fırçamı kazandın.
Hayır. Dur bir saniye arkadaşlar, size minişimi göstereyim.
<laughs>
Bir tane şöyle bir kirpi minişim var. Bu arada arkadaşlar, eğer yarın kargomuz gelirse yeni bir miniş açılımı yapacağız. 5 tane olan set. Neyse. Şimdilik videomuz bu kadar derken tabii ki bu kadar değil arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdi bu eşyaları sana çıkan numaralar hangisiydi? Bana bu 3 çıktı, 10 çıktı, 4 çıktı.
1, 6,
Bana 7 çıkmıştı galiba.
8, 5.
Hayır. Ve
Hatırlamıyorum numaraları.
ay arkadaşlar unuttuk. Evet 9 2 bende kaç oldu? 5. Sende 5. Tamam evet böyle arkadaşlar. Şimdi bu puanları toplayacağız. Hangisi daha yüksek çıkarsa oyunumuzu o kazanacak. Bunu söylemeyi unutmuşum başta. Hadi bakalım sayalım. Benim en son ekleyeceğim. 19 19'a 4 eklersem <laughs> tabii unutmuşum arkadaşlar. 23 eder galiba. <laughs> Biraz unutmuşum, tekrar yapmam lazım.
Evet.
23 23'e 3 26 26'ya 2 28. Senin kaç?
Benim de 27.
Benim 28. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım.
Tebrik ederim.
Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.